Merhaba sevgili arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kalpyarası dizisi ile ilgili en son bilgi ve haberleri kanalımda anında ve ilk paylaşıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, Kalpyarası dizimizin muhteşem ikilisi olan Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'den son zamanlarda birbirine bu kadar yakışan bir çift göremiyorum. Dün bir takipçimiz Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'in ayrıldığını ve çok üzüldüğünü söyledi. Nereden duyduğunu bilemiyorum ama bu tür yalan haberler yapıp hem Gökhan'ı hem Yağmur'u sevenleri üzüyorlar. Arkadaşlar, dün Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin beraber paylaşılan bir kamera arkası görüntüleri geldi. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.